Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, sanal alemde yayın yapan arkadaşlarımızın tek bir sıkıntısı vardı. SAM kurulumu ve SAM kurulumundan sonra ses ayarları. Tüm yayıncılar için çok önemli olan bölüm arkadaşlar, ses ayarları. Evet arkadaşlar, öncelikle SAM kurulumumuza başlayalım. Ardından ses ayarlarını yapacağız. SAM kurulumumuzu dört, SAM dört nokta dokuz programımız. Ve öncelikle SAM programımıza bir bakalım arkadaşlar. Evet diyoruz ve şu anda SAM programımız çalışıyor ve quit diyoruz. Ardından SAM'ımızı kuruyoruz. Evet diyoruz. Next. Agree diyoruz ve next diyoruz. Install diyoruz ve SAM programımız kuruluyor. Ve finish diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu dosyamızı kapatıyoruz ve SAM şu anda kurulmuş bir şekilde bizi bekliyor. Haydi bakalım, öncelikle bir düzenlemesini ve ardından ses ayarlarını yapalım. Next diyoruz ve next diyoruz. Tekrardan next diyoruz. Next. Ben farklı bir ses programı kullanıyorum ama sizler bu şekilde bırakın, ardından next'e basın. Ben kendi kullandığım şekilde yapacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve şunu da hemen yapayım ben. Ve next diyoruz. Unutmayın, burayı tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Next. Ve next diyoruz. Finish diyoruz arkadaşlar. SAM programımız kuruldu şu anda. Ve bakalım arkadaşlar, SAM programımız ne durumda. Öncelikle şöyle şunu biraz uzatalım arkadaşlar. Çünkü düzenleme yapacağız. Şunu kapatalım. Buna gerek yok gerçekten. Şu D B bölümümüzü öncelikle bir şöyle sağ tarafa alalım. Ve şunu ortaya alalım. Evet, jingle alma, yani parça üstü efektler. Bunları alacağız arkadaşlar şimdilik. Connect diyoruz ve Sound Fix diyoruz. Demo Fix diyoruz ve şu anda benim jingle'larım eklenmiş durumda ve ben dokuzu silmek istiyorum çünkü kullanmadığım bir şey. Ve klavye üzerinden delete'ye basıp siliniyor. Otomatikmen hemen siliniyor. Ve Sound Fix bölümüne geldiğinde menü bölümüne tıklıyoruz. Demo Fix'e tıklıyoruz ve Demo Fix tekrar diyoruz. Ve şu anda jingle'larımız yüklenmiş bir şekilde bekliyor. Bakalım çalışıyor arkadaşlar. Buradan da stop edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Bu place bölümünü kapatalım. Artık işimiz bitti orayla. Ve şöyle şunu kenara alalım hemen arkadaşlar.
Soundfix ortaya alalım. Çünkü en güzel şekilde hiç olmazsa elimize alışkın bir şekilde kullanırız. History'yi de buraya alıyoruz ve şöyle uzatıyoruz. Şuradan aşağı doğru biraz indirelim. Çünkü parçaların ismini buluruz arkadaşlar rahat bir şekilde. Öbür dosyalardan parça aramaya gerek yok. Ve Windows bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Encoders bölümüne tıklıyoruz ve bu şekilde bu programımızda açılmış bu dosyamız. Ve artı bölümüne basıyoruz. M P üç Pro bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Ve Server Details bölümüne tıklıyoruz. V biri tıklıyoruz arkadaşlar. V ikiyi tıkladığınızda yayın alamazsınız doğru düzgün. V birde daha güzel ve daha net bir yayın alırsınız. Server I P ve buradan yayın isminizi yazarsınız. İşte örnek veriyorum. Ömer ile limon ağacı örnek veriyorum yani. Burayı da aynı şekilde, burası da U R L bölümümüz ve I P bölümümüz. Server port, radyo ile ilgili bölümler arkadaşlar bunlar. Radyoda çalıştığınız zaman radyo koordinatörünüz ve radyo sahipleri bu bilgileri sizlere dolduracaktır. Ve şunları silmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunları silmenizin amacı sadece şunları silmek. Radyoda yayın yaparken sunum ortasında ufak tefek gıcırtı seslerini keser arkadaşlar. Ve ok diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ses ayarlarına. Herkesin çok merak ettiği SAM dört nokta dokuz programında ses ayarı. Kimse incesine kadar yapamadı arkadaşlar. Ben çok uğraştım, çok ayarladım. Umarım sizlere bu videom çok yardımcı olur. Haydi bakalım şöyle bir başlayalım. A G C bölümüne tıklıyoruz ve bunları yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da tıklıyoruz. D E C A bölümüne geliyoruz. Aynı şekilde. D E C B bölümüne geliyoruz. Aynı şekilde. Ve Soundfix bölümüne geliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar. Bakın hiç karışmıyor zaten. Ve Mixer bölümüne en önemli yer. Burayı da unutmayalım ve bunu tıklıyoruz. Şuradan sesimizi yükseltiyoruz. Çünkü sesimiz buradan biraz daha yükseliyor. Ve buraya baktığımız arkadaşlar burası normal bir şekilde duruyor. Siz aynı şekilde kullanın burayı ve ok diyoruz. Ve config bölümüne geldiğimizde Encoders bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Çünkü sunum yaparken sesimiz bize geri gelmeyecektir. Bunu da bilmeniz gerekir. Ve ok diyoruz. Şöyle sesimize bir bakalım. Sesimiz nasıl acaba? Evet arkadaşlar, şu anda sesim çok güzel geliyor. Ve umarım sizler de bu şekilde ses ayarlarınızı yaparsınız. Ve şuradan da fon sesimizi kısıyoruz az bir şey. Ve bu kadar arkadaşlar. Ve SAM Broadcaster dört nokta dokuz kurulum ve ses ayarları bu kadardır. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ederim. Eğer ki kuramazsanız veya ses ayarı yapamazsanız aşağıda linkten Skype'imi vereceğim. Eklersiniz arkadaşlar, bilgisayarınıza bağlanır. En güzel şekilde yaparım. Ve bu arada jingle reklamı da yapıyorum. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.